Finally. All gods will die.
Aşk ve Gök Gürültüsü filmini herkes izlediyse artık her şeyi konuşmaya başlayabiliriz diye düşünüyorum. Bir kısmınızın filmde çok eğlendiğini ve bir kısmınızın da filmi çok cıvık bulduğunu biliyorum ki bence hepiniz haklısınız ama tüm film hakkında son derece detaylı spoiler dolu bir video çekeceğim ve sevip sevmediğim her şeyi konuşurken yine tüm detayları ve göndermeleri didik didik didikleyeceğiz. Merak etmeyin. Kozmik varlıklardan tüm tanrılara her şeyi konuşmak istiyorum. Özellikle de Noni'nin ninisini. <laughs> Ama şimdi hiç vakit kaybetmeden en çok konuşmak istediğimiz yerden başlayalım. O da filmin sonu ve film bittikten sonra karşımıza çıkan iki büyük ek sahne. Lütfen filmi izlemediyseniz bu videodan uzak durun çünkü en ağır spoilerlar burada başlıyor. Hazırsanız başlayalım.
I'm gonna kill this guy.
It's probably like a true Thor.
Her şeyden önce arkadaşlar, Thor artık bir baba ve Thor filmleri belli ki bir süre baba kız olarak devam edecek ama her şeyden önemlisi bu kızın Chris Hemsworth'un kendi kızı olduğunun altını çizmek gerek. Bu fikre nasıl tamam dediler ve bunu ileride nasıl işleyecekler gerçekten merak ediyorum ama aşk ve gök gürültüsü sözünün anlamı hiç beklemediğimiz bir yerden geldi diyebilirim. Birazdan Herkül'den, Valhalla'dan, Jane Foster'ın geleceğinden ve hatta Loki'den de bahsedeceğim, merak etmeyin ama şimdilik aşka ve gök gürültüsüne odaklanalım istiyorum. Bu filmin amacı artık 1500 yaşında olan Thor için yeni bir yol çizmekti biliyorsunuz ve yıllar sonra yeniden sorumsuz bir hale gelen Thor'a yeni bir amaç verme yolunda yine Jane Foster'ı kullanmış olmalarını çok sevdim. Çünkü yıllar önce Thor'un güçlerine layık olmayı öğrendiği gün yine Jane yanındaydı. Jane'in ölümü Thor için son vurucu darbe olabilecekken Thor'un bir baba figürüne dönüşmesi onun kalbindeki boşluğu doldurmak için önemli bir adım olmuş oldu ve bütün olay da buydu zaten. Filmin sonunda eskiden son derece dinine bağlı biri olan ama artık dinden imandan çıkıp tanrıları öldürmeye başlayan Gorr'un Eternity'ye ulaşmak için kaçırdığı çocukları bu tapınakta topladığını gördük ve kendisi Stormbreaker'ı kullanarak Bifrost'u açıp Eternity'ye ulaşıp ondan bir dilek dileme hakkına sahip olacak. Eternity, kardeşi Infinity ile birlikte tüm evreni simgeleyen soyut varlıklar. Eternity'yi evrendeki tüm yaşamın bir özeti gibi düşünebilirsiniz. Eternity zamanı, Infinity de uzayı simgeliyorlar ve ikisi evrenimizin soyut bir yansıması olarak vücut bulabilen ama aslında belli bir bedeni veya kütlesi olmayan kozmik varlıklar. Eternity'nin ortaya çıkardığı birçok çocuğu da var. Buradaki tapınakta ölümün, Eon'un, Infinity'nin, Watcher'ın ve Living Tribunal'ın heykellerini de gördük ama burası daha çok Eternity'ye adanmış durumda. MCU'da Eternity'yi görebilen bir kişiyi tanıyoruz aslında. Hatırlarsanız Star-Lord babasının ona gösterdiği görülerde Eternity'yi görebilmişti ama o konu hiçbir yere varmadı.
I see it.
Eternity.
Eğer varsaydı Thor'la birlikte takılmaya devam ederdi ve burayı Gamora'yı geri getirmek için kullanabilirdi. Buradaki savaşta Thor, Heimdall'ın oğlu ve kaçırılan tüm çocuklarla birlikte savaşma kararı aldı ve Thor tıpkı babasının bir zamanlar yaptığı gibi büyülü sözlerle bu çocukların eşyalarına güç vererek onlara Thor'un güçlerini veren eşyalar haline getirmiş oldu. Babası Odin gibi güçlü özelliklere kavuştuğu bir ara hikaye izlemediğimiz için bunu yapmayı ne zaman öğrendi bilmiyorum ama bunu daha önce Mjolnir'e de yapmış. Thor bizzat Mjolnir'den Jane'i korumasını istemiş ve nasıl Odin Mjolnir'i kendi sözleriyle büyülediyse Thor da sözleriyle bu çekiç üzerine bir tılsım bırakmış ve Jane kanserle boğuşurken Mjolnir'in Jane'e Thor'un güçlerini vermesi bu yüzdenmiş. Yani bir aşk hareketiymiş diyebiliriz. Neyse, sonuç olarak Eternity'ye ulaştık ve Gorr tüm tanrıların yok olmasını istemek yerine kızının geri gelebileceğini öğrenince kızı geri döndü ve Jane Foster'la Gorr orada ölürlerken bu kız ve Thor yapayalnız kaldılar. Açıkçası bu sahnelerin çok şiirsel bir anlatım olabilecekken buradaki duyguyu bize iyi veremediklerini düşünüyorum. İzleyici olarak durumu kabullenmemiz biraz zorken bu sahnelerin hızla geçip aşk ve gök gürültüsünün maceraya atlamalarıyla filmin birden bitmesi bence çok garipti. Bu arada bu kızın ismi net olarak belli değil ama kendisine şimdilik Love diyeceğiz. Chris Hemsworth'un Thor'u oynamaya devam etmek istediğini biliyorduk zaten. Ama belki de artık kendi kızıyla birlikte oynayacak olması devam etmeyi istemesindeki en büyük sebep olmuş olabilir. Fark ettiyseniz Eternity Love'ı geri getirmiş olsa da sudaki yansımasında bu kızın aslında tam olarak aynı kişi olmadığının, onun Eternity'nin kozmik bir parçası olduğunu bize göstermiş oldular. Bu yüzden bu kızın kozmik güçleri var ve üvey babasıyla birlikte Stormbreaker'ı savurarak maceraya atılabiliyor ama onun ne olduğunu henüz tam olarak bilmiyoruz. Çizgi romanda aşk veya Mistress Love adlı bir kozmik varlık var tabii ki. Kendisi aşk tanrısı değil, aşk konseptinin karşılığı olan bir varlık. Bu yüzden aslında bir cinsiyeti de yok ve görünümü herkese göre farklılık da gösterebiliyor ama bu kızın bu kozmik varlık olması garip olur. Çünkü zaten böyle bir varlık var. Yine de bu kız Eternity gibi bir varlıktan kopup geldiyse ileride bambaşka bir şeye dönüşecek de olabilir. Bu kız Kaptan Universe de olabilir. Tam olarak bilmiyorum. Zaten Marvel'ın yavaş yavaş Young Avengers takımı toplayacağını artık 5 yıldır konuşuyoruz biliyorsunuz. Ve bugüne kadar birçok genç karakter topladık bile ve Kid Loki'yi de görmüştük ama elimizde küçük bir Thor yoktu. Sanırım onu da şimdilik yedek kulübesinde beklemeye alacağız. Ve ilk After Credits'e gelirsek Zeus'un ölmediğini gördük. Belki de kendi silahı onu öldüremiyordur, onu bilemiyorum. Ama bu kendini beğenmiş tanrı artık süper kahraman tanrılardan daha çok sevildiği için oğlu Herkül'ü Thor'u öldürmek için görevlendirmiş oldu. Bilemiyorum arkadaşlar. Yunan mitolojisini çok severim. Disney'in Herkül filmini zaten çok severim. Ama Marvel'ın Herkül karakterini hiçbir zaman sevmedim. Sanki bir Marvel karakteri değilmiş gibi geliyor. Yunan tanrıları Wonder Woman hikayesine daha çok yakışıyor bence. Çizgi romanlarda kendisi bir dönem Avenger olsa da hep kendini Beğenmiş, vücuduna aşık, uyumsuz biri gibi geliyor bana. O yüzden ileride karşımıza çıkacaksa da bir sonraki Thor filminde espri malzemesi olarak kullanacaklarını düşünüyorum. Ama ikinci ek sahneye gelirsek bir filmi tamamlayan güzel bir after credit sahnesi tam da böyle olmalıdır diyebilirim. Burada Jane'in öldükten sonra Valhalla'nın kapısında belirdiğini gördük ve onu karşılayan da Heimdall oldu. Ve bu Valhalla sahnesi bir espri miydi yoksa ileride kullanılabilir mi diye düşünmemiz gerekiyor. Valhalla, Asgardlı tanrıların ve savaşarak ölen tüm savaşçıların gittiği bir yer. Tabi dünyamızda da İskandinav inanışlarına göre Odin adına savaşarak ölen tüm Vikingler de ölünce buraya gidiyor. Yani burası bir nevi Asgard cenneti. Ve biliyorsunuz ki kötü ruhlar da Hel adlı bir diyara gidiyorlar. Yani ölüm tanrıçası Hela'nın yanına gidiyorlar. Jane Foster bir insan olsa da hayatının son günlerini bir Thor olarak geçirmiş, Asgard'a yardım etmiş ve tanrıları korumak adına savaşarak ölmüşken Valhalla'da ona bir yer ayrılmış olması çok güzel gerçekten ve Heimdall'ın da ona bizzat oğlunu kurtarmak adına savaştığı için teşekkür etmesi de güzeldi. Ama Jane Foster bu diyarda ne yapacak? Odin, Bor, Frigga, Heimdall ve diğerleriyle altın elma yiyip bira mı içecek? Jane annesini yıllar önce kaybetmişken onu bir daha göremeyecek mi mesela? Tüm bunlar biraz ilginç bir konsept ama eğer çizgi romanlara bakarsak Jane için bu işin burada bitmediğini görebiliriz. Çizgi romanda Jane benzer bir şekilde öldüğünde Valhalla'nın kapısında belirmiş ama Odin tarafından hayata geri döndürülmüştü. Daha sonra son Valkyrie'lerde öldüğü için Jane Foster'dan bir Valkyrie olmasını istemişlerdi ve Jane konuşabilen uçan atı ve yeni görünümüyle bir Valkyrie olarak savaşmaya devam etti. Aslında Valkyrie'ler savaşta ölenleri Valhalla'ya taşımakla da görevliler ama bunu pek böyle işlemediler. Şu an MCU'da yaşayan bir Valkyrie'miz var tabi ama kendisi kral olmakla meşgul. Ayrıca bu filmde Jane'in Valkyrie ile birer kız kardeş gibi olmaları, filmin sonunda Jane'in Valkyrie'nin uçan atıyla çıkıp gelmesi gibi detaylar böyle bir hikayenin olabileceğine de göz kırpıyor. Bunun yanı sıra Valkyrie'nin binlerce yıl önce savaşta kaybettiği aşkı da Valhalla'dayken belki Jane Valhalla'dakilerle Thor arasında bir köprü görevi de görebilir. Kim bilir? Peki Loki Valhalla'da mı derseniz mantıken öyle olması lazım. Çünkü Loki en son Thanos'u öldürmek için öne atılmış ama boğazlanarak öldürülmüştü. Ama bu Valhalla'ya gitmesi için yeterli bir sebep mi? İşlediği tüm günahları siler mi bilemiyorum. Bu arada Infinity War'da ölen bizim Loki'den bahsediyorum tabii ki. Disney Plus dizisinde izlediğimiz Loki'den bahsetmiyorum. Çünkü o Loki başka bir zaman çizgisindeki bambaşka bir Loki varyantı biliyorsunuz. O dizideki Loki'nin ait olduğu bir zaman çizgisi yok. O yüzden ölünce gidebileceği bir Valhalla da yok. Yani biraz üzücü değil mi? Sonuç olarak bu filmin sonunda evrenimizin tam merkezinde bulunan Eternity'yi gördük. Yunan tanrılarını MCU'ya dahil ettik ve Valhalla'yı da ziyaret ederek haritada yepyeni yerler açmış bulunuyoruz. Tüm bunların üzerine ileride güzel teori videoları çıkarırız bence. Ama şu an filmdeki tüm detayları ve göndermeleri konuşacağımız bir sonraki video için hazırlanmamız gerek. Uzun, dolu dolu ve çok keyifli bir video olacak ve tüm bu konuların da derinine ineceğiz. O yüzden hala abone olmadıysanız hemen şimdi abone olun ve o videoları kaçırmayın derim. Nasıl bir video geleceğine dair bir örnek isterseniz No Way Home filminin tüm detaylar videosuna bakabilirsiniz. Evet, bu video burada bitti. Thor'un yeni çocuğu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce kendisi ileride Kang'e karşı verilecek bir savaşta veya yaklaşan çoklu evren savaşında etkili olabilecek bir karakter mi? Herkül sizce eğlenceli olacak mı? Ve Jane Foster geri dönecek mi? Şimdi biraz da ben sizin yorumlarınızı okuyayım istiyorum. O yüzden takipte kalmayı, videoyu beğenip paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bye.